Nice. Jetlove. Oy. Oy! Aslan senin main Sova kanka.
Aslan alayım mı?
Senin main bak.
Bırakacağım.
Jet oynasan bu vuruşları yapamazsın.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yap yere dedi amca.
Sentinel side. At least if Sick can do anything about it. The confidence on Asuna as he's going to spray away, but he gets dropped by TenZ. This is huge. Three big kills from TenZ, and the last one is he go 4K. TenZ puts map one away for the Sentinels.
Sure.
What are you doing, Kaidi? What are you doing?
To see those little changes in everybody's positioning. The push already coming out of B is going to alert Energy that they can start making a big move on A.
Yeah, Nap's in a great position. He finds one on the way out as well, just down to Leaf, but he can make this costly. This is where Reynas are born. This is where Reynas are bred. One more. Yep, now the duelists are starting to come through. He avoids the flash! Leaf! No way!
11, 12, 13, 14. Tamam. Şimdi 15 saniye içinde bulursa ben orospu çocuğum amına. 4
4.21'de bulacak.
6, 7, 8.
Karşılaşma.
Bomba Eray'da patladı.
<laughs> Ya oğlum bu hayatta niye gerçekten bir sikim doğru gitmiyor benim hayatımda ya?
Bir de kendi kendine dedi ama yani. Kendi kendine.
<laughs> Allah Allah.
Amına koyayım. Bir tane su atladı. Dönecek galiba. Dönüyorlar.
Spike planted. One enemy remaining.
Oy! Oh my god bro. Oh my god bro.
Nice.
Cypher go A bro. Cypher. We are faking B. Cypher. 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 Cypher.
Cypher go A Cypher.
Go A! Go A amına koydum oğlu. Go report him guys. Neyse biz atalım fake'i.
Ya oğlum kick atın ne oluyor?
Last player standing.
Solun geldi.
One enemy remaining.
Oy. Oğlum hiçbir şey yapamadım ki ben.
Just opening.
Öldük Bartu.
Spike B'de düştü.
Beni kaldır dedim.
Seni kaldırayım mı Bartu?
They're gonna rest.
İnşallah.
Get one kill or something.
Sure.
Smoke side or something like that, so they rotate.
Yeah.
Son 30 saniye.
Smoke now.
Dostlarımı yok edemem. 3.
Nice.
Nasıl ya? He, şaka lan şaka. Onunu sikeyim, çok korktum. Oo!
Mid var, mid var.
Nerede lan Eray?
Şortta kanka. Phasmophobia'da bu kadar korkmadım. Amına koyayım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Onunu sikeyim.
Helal sana Koreyan Jet.
Geliyorlar.
Abi. Evet.
Oy!
Ryzen 56.0 ve RTX 2060 ile kaç FPS alırım? Bir an abiler ablalar. Bunu chat'e yazmak yerine YouTube'a yazıyorsun. Ryzen 5 5600X RTX 2060 Valorant FPS yazıyorsun. Videoları izleyerek her oyunda kaç FPS aldığını görebiliyorsun kardeşim. Twitch chat'ine yazma, YouTube'a yaz. Teşekkür ederim. Her şeyde böyle yapıp hangi oyunlarda sistemlerinizin kaç FPS aldığını görebilirsiniz. Dünyanın en kolay yöntemi.
Son 30 saniye.
YouTube'da bununla alakalı tonlarca sayfa, tonlarca sistem videosu, tonlarca FPS sistem test videoları mevcut. Kurardın lan onun yanına. Oy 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 oy.
Oy oy oy.
bbl aslan başa do. Oh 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 oh.
Sen nesin, makine misin sen be?
Sen makinesin makine.
İki de bu.
Arka geliyor.
Bir düşman kaldı.
Aldı, sattılar.
Helal lan sana.
Baba titrekeyim diyorum ya.
Oğlum o eğim ne lan? Takır takır hepsine.
Kanka bu ne? Smoke'un içinde kaldım, çıkamıyorum yeter.
Tamam var.
Ya beni heyecanlandırıyorsunuz amına koyayım ya.
Get out of my way.
That's good ice wall lan.
Here. Blocking sight. Here. Blocking sight.
Guys, why are you waiting?
Here.
Yes.
One enemy remaining.
Bir ara cidden gülmeye başlamıştı. Durduramamıştık böyle. Güldükçe böyle <laughs> böyle nefes darlığı falan çekmeye başlıyor.
Gülüyor böyle Doğukan.
Abi.
Oğuz sal artık. Oğuz. Gülme Oğuz.
Var mı burada? Yok. Var.
Arkana bak lan Sage.
No. Ananı! Ya!
Atma.